Hükümetin salgın yönetimine muhalefetten sert eleştiriler var.
Salon lebalep dolu. Ankara, Eskişehir, Yozgat, hoş geldin. Sivas, Erzincan, Kayseri, hoş geldin.
Lebalep kongreleriyle hava atan Erdoğan şahsım hükümeti salgını şirazesinden çıkarmıştır.
Kongreye katılan Erdoğan'ın hoş geldin diye seslendiği o illeri hatırlattı C H P. C H P'ye göre kıpkırmızı olan Türkiye haritasında lebalep kongrelerin payı büyük. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ve İyi Partililerin de hedefinde AK Parti'nin salgın yönetimi ve kongreleri var.
Bunun bile farkına varamıyorlar. Yahu çıkıp utanmadan sorumlu hepimiziz. Yani seksen dört milyon diye halkı aklıyla alay eden, hakaret eden açıklamalar yapıyorlar.
Beklerdik ki Türkiye'de bir savcı şikayete rağmen bir işlem yapsın.
Salon lebalep dolu. Kastamonu, Çorum, Erzurum, hoş geldin.
Vaka haritasında katlanarak gelen artış siyasetin en önemli gündemlerinden. AK Parti'nin Mart ayında yaptığı büyük kongresindeki bu görüntülerle C H P bir klip hazırladı. C H P sözcüsü Faik Öztrak, haritanın sorumlusu AK Parti ve Erdoğan'dır dedi.
AK Parti'nin lebalep kongrelerinden sonra yoğun bakımlar lebalep doldu.
C H P sözcüsünün bu eleştiri yaptığı saatlerde ise C H P yönetimi İzmir Torbalı Belediye Başkanı Ramazan İsmail Uygur'un cenaze törenine katıldı. Genel Başkan Kılıçdaroğlu'nun da olduğu cenazede mesafe kuralına uyulmadı. otuz kişiyle sınırlandırılmış olmasına rağmen hem belediyedeki törende hem de camide kalabalık çok daha fazlaydı. Muhalefetin bir başka eleştirisi de esnafa, işsize, işçiye yeterli destek verilmediği yönündeydi. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu Ramazan'ın ikinci yarısı tam kapanma önerdi. Kimse mağdur edilmeden diye de altını çizdi.
Sakın ha bize dönüp kaynak yok demeyin. üç beş müteahhide peşkeş çektiğiniz, bir gecede Merkez Bankası Başkanı değiştirerek hazineye yüklediğiniz miktarlar karşısında bu destekler devede kulaktır.
Dükkanını kapat ve müşteri alma dediği esnaflarımıza yine doğru düzgün bir destek vermedi. Onca garson evlerine gönderildi. Çoğu bin beş yüz liralık ücretsiz izin aylığına mahkum edildi. E bu parayla Ramazan ayında kira, fatura mı ödenecek, mutfaklarda tencere mi kaynayacak?
İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Erhan Usta da İsmail Küçükkaya ile Çalar Saat'te sosyal devlet vurgusu yaptı. Verilen desteğin yetersizliğini rakamlarla anlattı.
G yirmi ortalaması yüzde yedi virgül yedi, yani bizim yedi katımızı vermiş. Şimdi bu verilmediği için ve hükümet paraları hep başka yerlerde, yanlış işlerde bugüne kadar harcadığı için bu pandemi bizde çok fazla aşırı bir sıkıntı çıkarttı.